Simpra Inventory Stok Kartı Raporu. Stok kartı raporuna erişebilmek için Raporlar sekmesinden ana veriler altından Stok Kartları raporu açılır. Yukarıda görmüş olduğumuz filtreler ile parametre belirleyebilir, o parametreler doğrultusunda istediğimiz veriyi raporlayabiliriz. Üst grup, ana grup, alt grup bazında filtre verebilir, istediğimiz stok mallarını ve stok malı tipini seçebiliriz. Hiçbir parametre seçmeden gönder butonuna basarsak bütün stok kartlarımız karşımıza gelecektir. Örneğin sadece yiyecekleri görmek istiyorsak üst grup filtresi olarak yiyecekleri seçebiliriz. Ve ardından gönder butonuna bastığımızda karşımıza sadece üst grubu yiyecek olan stok mallarımız gelecektir. Stok kartları rapor içerisinde oluşturmuş olduğumuz stok kartlarının stok malı tipi, üst grubu, ana grubu, alt grubu, stok malı adı, var ise stok malı numarası ve barkod numarası, temel birimi, ambar birimi, vergi oranı, satın alma stok malı için stok malı detayları, üretim stok malı ise bağlı olduğu üretim reçetesi ve son alım fiyatları karşımıza gelecektir. Dilersek ilgili raporu yazdırabiliriz, PDF olarak kaydedebiliriz ve Excel'e aktarabiliriz veya mail olarak da gönderebiliriz. Örneğin Excel raporu almak için kaydet diyerek Excel dosyası seçtiğimizde ilgili raporumuz Excel olarak bilgisayarımıza kaydolacaktır.